Merhaba, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı ortak yazılı örnek soruları yayınlandı. 10. sınıf senaryo 1, 2, 3 çözümlerini yaptım. Şimdi senaryo 4 çözümlerini gelin birlikte yapalım. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Desteğiniz için teşekkür ederim. Senaryo 4'te 8 tane soru var. 3 tanesi basit ve 5 tanesi biraz daha zor düzeyde sorulardır. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım sevgili gençler. Malatya kelimesinin harflerinin yerleri değiştirerek anlamlı anlamsız 7 harfli. 7 faktöriyel tekrarlı permütasyondur bu. A'lar 3 tane olduğu için benzer olanlar kaç tane ise aşağıda 3 faktöriyel. Diğerleri birer tane olduğu için 1 faktöriyel yazmama gerek yok. 7 faktöriyel 7, 6, 5, 4 ve 3 faktöriyel yazalım. Aşağıda da 3 faktöriyeli yazdığımızda şu 3 faktöriyeller sadeleşiyor. 7 kere 6 42, 5 kere 4 20, 2 kere 42 84, yani 840 bizim aradığımız cevaptır. Geçiyorum ikinci sorumuza. 5 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A veya D eleman olarak bulunur? Arkadaşlar 5 elemanlı tüm alt kümelerinin sayısı kombinasyonla buluyoruz. Burada 2, 4, 6 tane eleman var. 6'nın beşlisinden bu da 6'nın birli kombinasyonuna eşittir. Bu da 6'dır kısaca. 6 tane 5 elemanlı alt kümesi vardır. Peki bizden diyor ki A veya D eleman olarak bulunur. Bu tüm durumdur sevgili gençler. Tüm durum bu. Ben içinden A ve D'nin olmadığı alt kümelerini bulalım. A ve D'nin eleman olarak bulunmadığı 5 elemanlı alt kümelerini bulalım. Bulunmadığı. Peki A ve D'yi çıkartırsak geriye 4 eleman kaldı. 4 eleman. Demek ki hiç 5 eleman elde edemiyorum. Yani burada 0 tane var. O zaman bu 6 tanesinin hepsinde A veya D vardır. O zaman cevabımız 6'dır diyoruz. Peki bunu gelin ikinci bir yoldan size anlatayım arkadaşlar. Bu da şöyledir ikinci yol arkadaşlar.
Bakın içinde A olan 5 elemanlı alt kümelerinin sayısını bulalım. Sadece A olan, D olmayacak arkadaşlar. İçinde D olmayacak. Sadece ve sadece A olacak. Ve D'yi de atıyorum. Geriye 4 tane kaldı. Ve 4 tanesini buraya 4'ün dörtlüsünü seçeceğim. O da eşittir 1. Aynı şekilde içinde D'nin olduğu, bakın 5 elemanlı alt kümenin sayısı ve A'nın olmadığı, yani D var, A'yı da atıyoruz. Yine 4 tane 4'ün dörtlüsünden, yani 1 tane var. Peki içinde hem A hem de D olabilir veya diyor ya A da olabilir, D de olabilir. Geriye 3 tane seçeceğim. Peki buradan A ve D var arkadaşlar. O zaman A ve D'yi sildim. 4 taneden 3 tane seçeceğim. 4'ün üçlü kombinasyonu. O da 4'ün birlisidir sevgili gençler. O da 4'tür. O zaman bir tane burada var. Bir tane burada 2. 4 tane de burada var. Bunları topladığımda toplam 6 tane A veya D eleman alt küme vardır diyoruz arkadaşlar. Geçiyorum 3. sorumuza. Burada dairesel permütasyon yuvarlak masa diyor arkadaşlar. Anne ile baba yan yana olmak koşuluyla. Yuvarlak masa olursa arkadaşlar n kişi, unutmayın n-1 faktöriyel, yön belli olmadığı için bir kişi çıkartıyoruz. N-1 faktöriyel şeklindedir. Şimdi burada diyor ki anne baba, anne baba yan yana olacak. Bunları bir kişi kabul ediyoruz. 4, 3 tane de çocuk var. Çocuk 1, çocuk 2 ve çocuk 3. 3 tane velet, bir de anne baba. Toplam bunlar 1, 2, 3, 4 kişi sayıyoruz. O zaman 4 eksi 1 faktöriyel çarpı anne ile baba kendi arasında yer değiştirebilir. Yani farklı oturabilirler arkadaşlar. 2 faktöriyel. 4 eksi 1 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 3 faktöriyel demek 3, 2, 1. 2 faktöriyel 2 çarpı 1'dir. 4 çarpı 3'ten 12 bizim aradığımız cevaptır sevgili gençler. Umarım anlaşılıyordur. Anlaşılmayan bir husus varsa lütfen yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım. Geldik Pascal üçgenine arkadaşlar. Pascal üçgeninde de 10 sayısının bulunduğu satır. Şöyle kısaca düşünebiliriz. 1, 1, 1, 1, 1 daha. Şuraya 2 yazıyorduk arkadaşlar. Yine 1, 1, 2 daha 3, 2, 1 daha 3, 1. Kısaca böyle Pascal üçgeni. 1, 1 ile 3'ü topluyoruz 4. 3 ile 3'ü topluyoruz 6. 3 ile 1'i topluyoruz 4 ve 1. Gelelim. 10'un oldu. 1, 1, 4 daha 5. 4, 6 daha 10. 6, 4 daha 10. 4, 1 daha 5. Ve burada da ne vardır arkadaşlar? 1 vardır. Şimdi bizden diyor ki 10 sayısının bulunduğu satır. Burası 10 sayısının bulunduğu satır bu. Baştan ikinci sayı şu ifade, baştan ikinci sayı 5 ve sondan ikinci sayı, bu ikisinin toplamını soruyor. 5 artı 5 o da eşittir 10'dur arkadaşlar. Geçiyorum 5. sorumuza. Hilesiz iki zar havaya atılıyor. Sevgili gençler, olasılık korkmayın. Yapabilirsiniz. Kolaydır olasılık mantığını anlarsanız. İki tane zar var. Biri 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu birinci zar arkadaşlar. Kırmızı zar. Bir de ikinci zar var arkadaşlar. Bu da mavi zar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi diyor ki üst yüzeye gelen sayıların çarpımının 3'ün katı olma olasılığı. Şimdi olasılık tüm durum alta yazılır arkadaşlar. Tüm durum sayısı alta. İstenen durum sayısı da üste yazıyoruz. İstenen durum sayısı. Peki tüm durum sayısı nedir? 6 çarpı 6 36. Peki istenen durumları bulalım arkadaşlar. İstenen durum çarpımları 3 olacak ya. 1 ile kimin çarpımı 3'ün katı olur? 1 ile 3. Bir de 1 ile 6'yı çarpsanız o da olur. Yani 1 için 2 tane durum var. Gelelim 2 için. 2 ile 3, 2 ile 6 da olabilir. 3 ile 3, 3 ile 6 olabilir. Aynı zamanda 3 ile 1, 3 ile 2, 3 ile 4, 3 ile 5 de olabilir arkadaşlar. Bunlar önemli. Gelelim 4'e. 4 ile 3, 4 ile 6. 5 ile 3, 5 ile 6 olabilir. Ve 6 ile ise hepsi olur arkadaşlar. Yani 6 kere 1, 6 kere 2, 6 kere 3, 6 kere 4, 6 kere 5, 6 kere. Bakın bu 3 ve 6 için 6'şar durum var. Ama diğerleri için ikişer durum var. Yani burada 2 durum var. 1 ile 3, 1 ile 6. Burada da 2 durum var.
Bunlar için ikişer durum var. 2, 4, 4 de burada var. 8, 6, 6 daha 12, 20 durum vardı. Bunların toplamı, şunları topladım arkadaşlar. Toplam 8, 12 daha 20 durum vardır. Yani bizim aradığımız cevap 20 bölü 36. Her ikisi de 4'e bölünür 5. 4'e bölünürse 9. 5 bölü 9 bu sorunun cevabıdır arkadaşlar. Yani siz daha kısa bunu düşünebilirsiniz. Ben biraz uzatmış olabilirim. Daha kısa düşünebilirsiniz. Geldik 6. soruya. Bir sınıfta bulunan 22 öğrencinin 11'i basketbol, 12'si futbol oynamaktadır. 19 öğrenci bu sporlardan en çok birini oynadığına göre. Şimdi bu en çok olay önemli sevgili gençler. Bakın şöyle bir şey düşünelim. Evrensel küme. Basketbol ve futbol oynayanlar var. Basketbol ve futbol oynayanlar böyle çizdik. Şimdi en çok birini oynuyor demek, en çok biri demek şu demektir sevgili gençler. Hiç oynamayabilir de. Yani şurası olabilir. Burası ve burası. En çok birini oynayacak arkadaşlar. Bu ortası, burası her ikisini oynuyor. Burada en çok biri dediğine göre demek ki ortasını almıyoruz. Bunların toplamı neymiş arkadaşlar? Şu üçünün toplamı neymiş? 19'muş. Toplam 22 öğrenci vardı. 19 yani 22 aradaki farkı o zaman ortaya yazacağım. 22'den 19'u çıkarttığımda 3 kişi ortak oynuyormuş. Hem basketbol hem futbol oynuyormuş. Peki basketbol oynayan 11 kişi. O zaman 3'ü burası buraya 8 kişi kaldı. Futbol oynayanlar 12 kişi ise arkadaşlar 3'ü burada. Demek ki futbol oynayanlar 9 kişi. Ve 8, 3 daha 11, 9 daha 20. Demek ki 2 kişi de bunların hiçbir oyunu oynamıyor arkadaşlar. Ne diyor? Rastgele seçilen bir öğrencinin yalnızca futbol oynama olasılığı. Yalnızca futbol oynama olasılığı arkadaşlar şurası. Sadece ve sadece futbol oynama 9 kişi var. O zaman diyoruz ki 9 bölü tümü kaçtı? 22 kişiydi. 9 bölü 22 bizim aradığımız cevaptır. Böyle umarım anlaşılmıştır. Böyle küme çizdik arkadaşlar. Geçiyorum şimdi 7. soruya. Bu da güzel bir soru sevgili gençler. Fonksiyonlarla ilgili yazılı sınavında bu tarz bir soru çıkabilir. Fx x kare eksi 1 şeklinde görüntü kümesini soruyor. Bakın bu x tanım kümesi. Neymiş x?
Burada basit eşitsizliklerdeki gibi düşünüyorsunuz. X eksi 3 ile 5 arasında. Yalnız bu köşeli olduğu için dahillik vardır. Bizden x kare eksi 1'i soruyoruz. Yani bunun karesini alacağız arkadaşlar. Kare alınca negatif sayıların karesi pozitif olacak. Demek ki burada 0 var. En küçük olarak 0'ın karesi 0. Şimdi eksi 3'ün karesi 9. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 1'in karesi 1. 0'ın karesi 0. En küçük 0 gelecektir. Bunu unutmayın. En büyük de 5'in karesi 25 gelecektir. Bakın böyle. Geldik. Eksi 1. Her birine eksi 1 ekliyorum. Eksi 1 ekliyorum. O zaman burası eksi 1. Yani x kare eksi 1 oldu. 25'ten 1 çıktı 24. İşte görüntü kümesi dediğimiz olay arkadaşlar. Burasıdır görüntü. Yani burası çünkü fx oldu. Bu aralıkta değer aldı. Yani eksi 1 kapalı aralık. Burada 0 çünkü dahildir. 0'ın karesi 0'dır. Ve 24 dahildir. Köşeli parantez olmuş oluyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken kare aldığımızda en küçük 0 elemanı geliyor sevgili gençler. Geldik 8. sorumuza. Ve son sorumuz arkadaşlar. F ve G fonksiyonları, bakın G eksi 1'i soruyor. O zaman buraya eksi 1 yazacağız. Bütün x'ler yerine eksi 1 yazıyorum. Şimdi bunu şöyle açıyoruz. F eksi 1 çarpı G eksi 1. İşte eksi 1'in küpü arkadaşlar. Eksi 1 6 ile çarpsanız eksi 6. Eksi 1'in karesi artı 1. 4 ile çarpsanız artı 4. Eksi 1 ile 9'u çarpsanız eksi 9 artı 6. Peki f eksi 1 nasıl buluyoruz? F eksi 1'i şöyle bulalım. Eksi 1 eşittir 2 çarpı eksi 1'in karesi artı 3. O zaman f eksi 1 eşittir 1 çarpı 2 5 oldu. O zaman buraya 5 yazıyorum. 5 çarpı g eksi 1 eşittir. Bakın. Burada eksi 6 artı 6 4'ten 9 çıktı. Eksi 5 her iki tarafını 5'e böldüğümüzde sevgili gençler g eksi 1 o da eşittir. Eksi 1 olur. G eksi 1 değerine eksi 1 bulduk. Evet sevgili gençler, böylelikle tüm soruları çözmüş olduk. Kerim Hoca ile Matematik kanalında senaryo 1, 2, 3'ün de çözümleri mevcut. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yazılı sınavında başarılar diliyorum size. Takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Kendinize iyi bakın.